Evet, Sayın Valim, Adrenalin Derneği'nin düzenlemiş olduğu bu güzel gecede e, siz de buradasınız. Neler söyleyeceksiniz? Siz de sporla ilgileniyor musunuz?
Şimdi Adrenalin Derneği gerçekten güzel bir sergi hazırlamış. Bu doğa sporlarının her çeşidiyle, yani yüzmeden, balık tutmadan, dağ sporlarından, bisiklet sporlarından, atıcılıktan hepsini içine almış. Oldukça güzel bir şey. Bunu hangi spor olursa olsun bir disiplin içinde yapılması gerekiyor. Bir yerde dernek de onu sağlıyor iş olarak. Güzel bir şey. Ben profesyonel olmamak şartıyla amatör olarak aşağı yukarı bütün spor dallarıyla ilgileniyorum iş olarak.
Peki bu geceden e, beklentileriniz e, neler? Ya da e, Adrenalin Derneği'nin bir sonraki adımı için beklentileriniz var mı?
Şimdi bundan beklentiler başta bu Adrenalin Derneği'nin nelerle ilgilendiğini bir göstermesi gerekiyor. Burada gerçekten gösteriyorlar. Arkasından beklentilerle ilgili şey var. Misal olarak bisikletçiler bisiklet yollarının daha düzgün yapılmasını talep ediyorlar. Haklılar tabii. Şu anda Denizli Pamukkale arasında yeni yapılan yolda bisiklet yolunda yapılması planlanıyor iş olarak. Veya diğer spor dallarının da daha düzgün olması. Mesela kayakçılarımız, kayak spor yapanlar, biz buradan Isparta Davraz'a gidip gelmek zorunda kalıyoruz. E, Tavas, Bozdağ'daki kayak pisti bir an önce yapılırsa iyi olur diye güzel talepler, şeyler var. Bu bir yerde karşılıklı iletişimi sağlıyor. E, tabii büyük faydaları var. Bunu zaman içinde görülecek mutlaka şeyler.
Sayın Valim, peki e, uzun süre yamaç paraşütü standının önünde durdunuz. Bir e, ilginiz var mı? Yapmayı ister miydiniz? Yaptınız mı?
Şimdi farklı bir şey yapmadım iş olarak. Yamaç paraşütü de güzel, değişik bir organizasyon. Oradaki arkadaşlardan kullanılan malzemelerle ilgili açıklama yaptılar. Kullanılan malzemeler ne yazık ki hepsi yurt dışından ithal ediyormuş. Kendi ülkemizde şey yapamıyoruz. Yani yönü rüzgara göre, şeye göre bilhassa Pamukkale'nin üst kısmında Çökelez Dağı'ndan ilimizde uçuşların olduğunu söylüyorlar. Memnunlar hayatlarından. Memnunlar. Oldu. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.